Niye yanıyor?
Hadi herkes oy versin.
Supply'ları al.
Altın sokuyor.
İki, bir tane altıncı gemisi var. İkinci de biziz. Geçen videoda anlatmıştım. Burada aferin.
Lan ne oluyor?
Aferin. Yakıyor Ramazan.
Ya ben de oyuna yeni efekt geldi sandım. <laughs>
<laughs>
Ramazan!
<laughs> Şey kanka bu efekt bilmiyor musun? Ölünce ne tarafa gideceğini gösteriyor. Oğlum bu ya.
Şu an eee, güzel altınsı. Herkes bizi zaten soymaya gelecek. Altın yaptığın için daha çok isteyecekler. Tebrik ederim kardeşim seni.
Toplar bu arada çok kötü Miraç. O topu değiştiriyorum kanka. Bu topla sıkılma.
Oğlum bizi soymaya gelenin götüne
Tamam topu değil.
Ama gemi güzel, gemi güzel, güzel.
pompalıyı bir sokar.
Altın rengi güzel yani. Tebrik ederim.
Abi yelkenle göstereyim.
Yelkeni değiştirdim zaten.
Bu ne oğlum?
Hadi yelkenler fora.
Ben değiştirdim.
Gemi niye gidiyor yani?
Tamam, o kur kafaya sürün.
Şöyle.
Bak ya gene geliyor ya. Oğlum gelme.
Bunda kaç tane yelken var böyle ya?
Üç yelken var.
Çok iyi ya. Şu manzaraya bak.
Ya bu, bu. Şimdi arkadaşlar bu gemide biraz görev paylaşımı şart, yoksa hiçbir hiçbir bokum yapamadan batarız. Hiçbir şey kazanamayız. Bu bilgi, bu bilgi.
Hiç sıkıntı yok ya.
Tırpanca sığınağına kim işaret?
Lan çalgı aletini nasıl alacağım?
Q bas, F'ye bas abi.
I, I.
Siz harbiden şerefsizsiniz bu arada.
Aha geldi.
Bu Tolga dedim beni bekliyor dedim yani. Tolga ben girdim iki saniye sonra Tolga girdi bak.
<chuckles> Daha yeni duştan çıktım abi.
Lan deli nereye gittin?
Kale var. Onu, ona, ona gideceğiz kanka.
Ha gördüm gördüm evet.
Bu, bu oyunun haritasında altı tane var bu kalelerden. Yaklaşık kendisi e, çok açma, biraz indir görüyorum. E, kendisi kırk ila elli k arasında para veriyor. Yani yirmi otuz k arası da levelimiz beş olduğu zaman. iki üç tane kale yapalım. En azından kalelerde yapacağımız şey hayaletleri vuracağız. Sonra en son o kalenin kaptanı gelecek. Anahtarını düşürecek.
Oğlum.
Depo anahtarını. Depoyu açacağız. Lootlayıp kaçacağız. Olay bu.
Piramidi vereyim mi?
Ee, Ömer.
Neyle?
Efendim. Efendim kardeşim.
Bir bak bakalım dürbünle. Bir kontrol et.
Yok ders ben.
Adanın ne tarafı şey? E, iskele tarafı.
Ney?
Bunlar bizi ateş edecek. Korkmayın.
Her yer iskele bu adanın.
Ee, tamam. Ön iki yelkeni kapatabilir miyiz? Kanka büyük gemi çünkü. O yüzden san, depo sandığını ayarlıyor ya tüm eşyaları. Sıkmayın, sıkmayın. Direkt adaya atlayın, adamları mahvedin. Hadi göreyim sizi.
O kadar değil. Ha.
O ne lan?
Amına.
Bak adamları görüyorsunuz şu an kıyıda bizi ateş etmek için bekliyorlar.
Yiğit biraz daha gidebilir misin? Hadi sen git.
Bu ne lan?
Bekle dur.
Silahlar var adamda.
Evet, adamlarda silahlar var.
Ben kılıçla gittim.
Daha sıkıntı yok. üç vuruşta ölüyor kılıçlara.
Ha, altın kesesi buldum. Enayi malı.
Bir tane anahtar bulursanız o anahtar üst kattaki kilitli olan deponun anahtarı. Ömer'e yardım edelim. Ömer kapışıyor şu an büyük ihtimal. Hop. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Ananı avradını.
Ramazan öldü. Ramazan'a yetiş. Ramazan dayan.
Kanka beni
Kaldırırım ben.
iskelet vuracağım diye fıçı vurdum da.
Abi basamadım, R'ye gittim. Tamam, burada yüz elli tane top var demek oluyor.
Bunlar bitmeyecek galiba.
Hadi be.
Efendim? Burada abi abi event çıktı. İskelet gemi fight'ı çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Ömer'in bayıla bayıla aksiyondan aksiyona doyacağı bir fight çıktı.
Ne oluyor lan?
Çok güzel. Burayı yapacağız, oraya geçeceğiz. Anlaştık mı arkadaşlar? Ha, zıpkınla çekeriz. Burada mermilik yeri var. Ömer gel gör. O Ömer hazine buldu. Bırakacağın yeri söyleyeyim.
İçeride bir şeyler var mı? Var bak gözüküyor.
Bir de depo anahtarı buldunuz mu hiç?
Hayır.
Ee, üst katın anahtarını bulup bulalım. İki tane hazine odası var burada. Hızlı öldürürsen zaten gelir her şekilde. Kalenin kaptanı. Gelin abi.
Lanetli sandı, lanetli sandı.
Onları boş ver. Fight'a bak. Ömer gördün mü kaptanı?
Gördüm de yok olup duruyor bu.
Işınlanacak kanka o. Kaptan yani, hayalet.
Nerede lan bu?
Ananı avradını öğrenmiş oldu.
Işınlandı.
Hazinesini çalıyordum.
<laughs>
Geldim. Geldim abi.
Hoş geldin. Öldü mü? Ramazan oraya bırakma.
Hayır ya.
Buraya bırak.
Öldü mü?
Buraya bırak. Buraya bırak.
Aşağı indi, aşağı indi.
Ramazan bur. Ölmedi ölmedi.
Aşağı indi.
Ha.
Ha gördüm.
Aynen aşağıda.
Ölecek birazdan. Of,
Hazinesini
Oğlum bu ne ya?
dojladı. Ömer'i dojladı.
çalıyorum ya.
Ömer'i dojladı. Helal Ömer.
Hava ifşa.
Ömer anahtarı al. En alttaki hazine odasını aç.
Son anda yetişmişim ha.
Gel gel.
Gemi nerede lan biz? Oğlum bizim gemi çok kötü yerde lan. Neyse. Yelkenler açılsın. Ömer. Gittiğimiz savaş.
Şimdi bu geldiğimiz yerde ne ne aldık yani?
Gittiğimiz...
Event ismi nedir?
Bu mu? Bu mu?
Evet evet evet.
Hayalet kaleler bu. Map'te altı tane var.
Tamam. Tamam.
Bu World Event değildir. Herkes uğrayabilir buraya. Hani hiçbir şey yapmayın.
Tamam.
Canın sıkıldı. Bir kale yap. elli kanı otuz kanı cebine koy. Kapat abi. Başlıyoruz arkadaşlar. İskelet gemi savaşı. Herkes topların başına.
Ramazan abi.
Atış serbest. Sol top.
Aa, top kalmamış bende.
Ramazan abi ne yapıyor?
Sağdan da çıktı bir tane.
Solu ben sağa geçin abi.
Çok kötü bu arada top alevi.
Bak.
Kim bu orada attı gemiye?
Oy.
Tamam. E, zıpkın başına. Zıpkın başına.
Ulan bu nereden geldi ya?
Oğlum burada bir hazine var. Alo. Kardeşim sen bana hazine mi demek istedin? Beni mi çektin?
Evet.
Yerim seni.
Evet, sen bizim hazinemizsin.
Hı. Düştüm bir saniye.
Abi depo kasamız nerede abi?
Düştüm bir. Depo kasamız uçta. Çapanın ucunda.
Çek abi bir şey.
Depo, depoluk bir şey yok ki oğlum. Tekli hazine çekiyoruz.
Oğlum nasıl yok? Orada parlayan bir sürü şey var.
Hayır hayır.
Kuru kafa var.
Depoluk depoluk diyorum. Depoluk.
Gitti hazineler.
Emin miyiz? Daha diğerinin hazinesi çıkacak.
Yok abi bitmedi.
Diğerinin hazinesi çıkacak.
Parlak şeyler duruyor orada. Bak bak. Gördün mü?
Diğerinin hazinesi çıkacak. Evet.
Gördüm gördüm.
Kuru, kuru kafalar. Oğlum çoğaldıkça çoğalıyor bu.
İki tane gemi batırdık ya. Ha.
Oy.
Bir tane oyun vardı ya böyle.
Altın avlayan.
Google'da kral oyunu. Altın böyle kanca sallanır da altın tutmaya çalışırdık.
Ha.
Onun gibi bu da.
Evet. Evet. Herkes topların başına. Ne bekliyoruz? Topların başına diyorum. Hadi hadi hadi.
Abi bizim altımızda hazine var bu arada geminin.
Hadi.
Tamam.
Nasıl altında hazine var?
Topların başındayım. Evet, geldi geldi geldi.
Sol sağ.
Ananı avradı.
Uy. Soldaki küçüğü halledin. Soldaki küçüğe odaklanın. İlk önce onu batırın çabuk.
Ya zaten on topta batar.
Abi dalga var, dalga var, vuramıyoruz, dalga var.
Bat oğlum artık.
Dur dur. Gemiyi döndürüyorum.
Ben
Sağ, sağa döndürüyorum. Büyü, büyüye de sık yani istiyorsan.
Nerede abi?
Kim atladı? Abi atlama ama. Ramazan atlama ama.
Oğlum çok eğlenceli. Gülleler sağa sola uçuşuyor, onlar izliyor. Boş verin loot'u.
Çapamız atıldı arkadaşlar. Çapa kal kaldırmayalım, boşver ya. Kaldırdınız mı?
Neyi?
Hayır.
Çapayı.
Yok.
Ramazan nerede mesela şu an?
Gemide.
Ben bir balım.
Çok komik. Geldim abi.
Adam üstüme çıkacak. Üstüme.
İndi gemiye. Ramazan aşağıya in, adamların tamir etmesini engelle. Kanka ölecek.
Gemiler batıyormuş bu arada.
Başka yok.
Yok, ateş ediyorum deminden beri.
Bazıları meyve yiyordur kanka. Meyve yiyebiliyor onlar. Çok dalga var, ateş edemiyorum.
Bunların cephane çantası nerede?
Cephane çantası yok iskelet gemilerinde. Mermilik düşmesi lazım onlara. Beyler alta vurun geminin altına. Battı mı? Ramazan battı mı? Öldü Ramazan.
Batırıyor, batıyor, batıyor. Elimde bomba bomba hiçbir şey kalmadı.
Battı battı. <laughs>
Oğlum arkaya bakın.
Onu ne avradını.
Ananı.
Ne oldu lan?
Beklemiyordum böyle bir şey.
Bize mi saldırıyorlar?
Evet.
Junior kaptan olarak
Aşağılara. Büyük gemilerin altına sıkın arkadaşlar. En zayıf noktaları oraları. Altı. Oha birbirlerine girdiler.
Oha! Gemiyi zıpkınlayayım mı lan?
Zıpkınlasan onunla beraber gideriz. Hayır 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 zıpkınlama, lootumuz var. Bak sağda loot var. Lootları çek hemen.
Tamam tamam.
çek o zaman abi.
Arkada da var gemi, haberiniz olsun. Arkadaki çıkıyor size.
Biliyorum. Küçük Junior.
Abi loot gelmiyor ki. Heh.
Gelir gelir.
Versiyon et, ben gemiye sıkarım. No problem.
Hop, sağ olasın.
Altına, direkt alta.
Başka loot var mı?
Yoktur galiba.
Var var var.
Önümü göremiyorum.
Başka yok herhalde.
Beyler. Beyler.
Tamam.
Sağ ateş. Tamam küçük battı.
Dördümüz de vuralım. Bu ne lan? Kör oldum lan.
Evet kör oldum. Senin...
Oğlum havada topla duran bir hanginiz?
Biz seni topla vuramayız ki kanka. Ramazan yine mi bindi?
Çabuk söyle.
Batan...
Yetişemiyorum ki, gemi duruyor duruyor hızlanıyor, duruyor duruyor hızlanıyor.
Zıpkınlıyım mı?
Batıyor lan bu. Batan geminin götüne kılıçla vurayım da daha hızlı gitsin.
Ramazan'ı... Ramazan'ı çek. Heh. Gel, Ömer gel, Ömer gel, Ömer gel. Topa bin, topa bin, topa bin.
Ney?
Topun ucuna bin.
Girdim.
Hadi Ömer'im git.
Gidemedim lan.
İpe tutun, ipe tutun, ipe tutun.
Düştüm. Tutundum. Tutundum.
İçeri gir. Adamlara ben tamir ettirtme, adamlara tamir ettirtme. Aşağı in, aşağı in. Direkt alt kata in.
Tam öldürdüm. Alt kata iniyorum.
Aslanım benim. Aksiyonun
Abi bunlar
Oğlum alt kat kom
içine sokuyor.
bunlar işliyor mu?
komple su olmuş lan buralar.
Battı, battı. Kim büyülü attı? Hangi öküz büyülü attı batan gemiye?
Battı mı?
Kesinlikle bu. Baksana hadi bak.
Battı.
Oo.
Ömer de batıyor.
Lan ben de bat. <laughs>
Oğlum şu hazinelere bak lan. Ender çay sandığı nedir ya Allah aşkına?
Işık değil. Yelken aç. Yelken aç. Siktir git yelken aç. Ben gülmüyorum.
Oo bayağı varmış. Tamam tamam.
Yelken açabilir misiniz? Ama o kadar değil Miraç. Vallahi.
Yiğit bardak nerede?
Neden?
Abi. Değil mi?
Ha, dokuza basıyorsun kanka. İçebiliyorsun onu doldurup doldurup o içecekle. İki bardağıyla. İç. Burada la burada. Bin içki sandığı burada bak.
Orada üç tane var abi.
Ne?
üç tane var sanırım.
Oo.
Oy loot'a bak. Maşallah.
Ha. Beyler hepsini koymayın.
Ne demek hepsini koymuş? Burada abi buraya, buraya koy.
Hayır, bazıları depo sandığı çünkü.
Yo bayağı hepsi güzel. Bakıyorum ben.
Ha, de, al de nasıl al al işte depo kasası al.
Oğlum.
E tamam depo kasını da satarız tüccara.
O satılmıyor bunlar. Ömer çek çek bitiremedin.
Beni, beni değil be abi.
Bir saniye, içki sandığına yetişemedim.
Miraç oraya koymana hiç gerek yok.
Her gün içiyorsun ya.
Içiyor.
Ayı gibi içiyorsun ya.
<laughs>
Oha oha oha.
Gerçekten.
Kardeşim lezzetli.
Hep beraber vur, vuralım şu. Gelin. Gelin. Sağ tık atın abi havaya. dokuza basıp.
Ondan sonra saymayı bıraktım.
Hop. X'e bas bırak. dokuza bas sağ tık.
Oh oh geminin içine biraz sıçtım.
Başı, başardık.
Oğlum çok sessiz bir video oldu lan bu.
Nasıl ses?
Bir patlama yap ses tonu. <laughs>
Ne bileyim ne köpek balığına sataştık.
Bayağı bir bayağı bir hazine sandığı varmış.
Ne yerin anasına topla uçtuk.
Ne var?
Bayağı bir hazine sandığı varmış.
Ha.
İskelet sandıklarını da satıyoruz değil mi?
Her şeyi satıyorsun.
Tamam.
Ne bulursam baş.
Veda gösterisi yapıyoruz. Hazır mıyız?
üç, iki, bir salla.
Sallayın bakalım. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Durmaksızın at.
Bence güzel bir kapanıştı.
Kor, korkmadan atmaya devam et.
Çok iyi.
Kanka güzel olanları seçtim. Bunların gerisi figürlü.
E, ejderha nefesi.
Ya hep bekle yeter.
Nasıl Ömer? Akıyor mu görüntü?
Çok iyi çok iyi akıyor.
Bunlar son güzel olanlar, haberiniz olsun. Ben de başka kalmadı.
Of çok iyi.
Aynen.
Biraz ben de izleyeyim lan. Ben patlatıp patlatıp duruyorum, hiç bakamıyorum. Çok iyi. Şu var ya, şu yeşil. Bak bak bak.
Şarkı söyleyen engerekler ne lan?
Ay o kötü ya. Mouse hareket ettir, hareket ettir, hareket ettir, hareket ettir.
Oha o ne lan? O ne öyle?
Şarkı söyleyen engerek.
Bak sar, sarmal havai fişek.
Ha.
Abi bir daha atayım ondan abi istiyorsan.
Sarmal kobralar atıyorum, iyi izle bak.
Tamam.
Bak onu tut tut sağa sola çevir bak, renkli renkli bak, iyi izle.
Bu dalga atıyor.
Fenaymış.
Salvo.
Çok iyi bir görüntü çıktı lan. O ilki çok iyiydi.
Aynen.
İlk an.
Bak bak iyi izle. Ne, ne şekil şey diyorum, iyi izle.
Abi gene fişekleri aynı anda doldurup aynı anda patlatalım.
Şekilleri hiç sevmiyorum ya. Benim favorilerim kesinlikle bunlar.
Abi aynı anda doldurup aynı anda patlatalım o zaman.
Şekil havai fişek, şekilli patlayan havai fişekler güzel değil bu arada bence.
Bir turda.
Yıldırım çarpması yüklüyorum. Yıldırım ya çarpması yüklüyorum. Çekilin. Sağ sağ kanattan çekiyorum.
Ay patlatma patlatma, aynı anda patlatalım. Öyle çok hoş oluyor.
Yıldırım çarpmasıymış. Ne bu? Oo, ben iyi bu. Beğendim bunu, beyaz.
Dur abi patlatma Ramazan abi ya.
Ramo Ramo. Ramazan abim hepsini koyalım ardı ardına öyle.
Oğlum şölen hiç kesilmesin. Olay orada.
Tamamen ardı ardına yükleyelim. Dörtlü dörtlü sürekli patlasın.
Baksana babaya.
Ramazan abi amına koyayım ben.
Güneş patlaması.
Ömer bir de havai fişeklerin arasında patlatalım mı seni? Bir de izle böyle etrafa. Gel atayım seni içine. Ömer öldü mü?
Yok yok, böyle daha iyi.
Transa geçti herhalde.
Ömer Ömer uyuştu.
Abi beni atsana, çok merak ettim.
Böyle daha iyi.
Tamam dur, hepsinin arasına koyalım birer tane. Bekle bir.
Ramazan abi bir patlatma bak, gözünü seveyim. Bir dur.
Dur patlatma. Miracı olacağız. Miraç gir bir tanesinin içine.
Gireyim.
Tamam mı? Tamam. Bekle.
Arkadaşlar bu gösteri otuz Ağustos için.
At şimdi.
Oy.
Nasıl görüntü? Üf, güzel.
Mükemmel bir şey. Ömer abi kesinlikle dene.
<laughs>